O yüzden hemen yeni birlikler oluşturmamız gerekiyor.
Peki Büyük Millet Meclisi bunu nasıl
Söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur.
Hoş geldiniz.
Mektubunuzu aldım Hamdullah Suphi Bey.
Cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu feda fışkıracak toprağı sık. Çatma kurban olayım çevreni ey nazlı hilal. Kahramanı kalan yükselerek arşa değer belki başı. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Tek kaynağı en başından beri bu yüce millet olmuştur. Milli mücadelenin askeri milletini ve vatanını korumak için nasıl kanını döküyorsa bu yüce millet de askerini korumak için canla başla her türlü fedakarlığı yapacaktır.
Abi. Öyle kolay silinmez. Tarihe bayrak.
Bu tiyatroda e, milli e, manevi duyguların had safhaya çıktığı, gelecek nesillere kültür aktarımının yapıldığı ve bunu unutmayacağız, unutturmayacağız. Bu e, Cumhuriyeti nasıl kazandığımızı, e, bugünlere nasıl geldiğimizi yeni nesillere, genç nesillere e, bunları aktaracağız.